Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lan ne yapıyorsun? Ya gelmiş evime dans ediyor bir de. Arkadaşlar özür dilerim. İyi misiniz? Nasılsınız? Yorum yazmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Sürpriz pet var. Eskisi gibi fakir değilim. Dın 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 dın. Ninja Monkey. Arkadaşlar bunu trade'lemeye çalışacağız. Araf TC adlı YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. O kendisi kuzenim olur kendisi. Hadi. Trade atabilirsiniz. Tık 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 tık. Gidiyoruz ama ben galiba oturdum. Arkadaşlar Ninja Monkey'in ride'ı da böyle. Neon böyle şey de olur. Trade attan. Bu nasıl isim ya? Bir mi cidden? Bedava verdim alkış. Cidden mi ya? Bir dog değil anca. Unicorn haberi. Unicorn verecek galiba. Yok, panda veriyor. Adam unicorn kendinde unicorn versene. Ya. Kendi unicorn ama unicorn vermiyor. Neden acaba? K K H K K Q K K. Bu nasıl? Normal maymun. O maymunun neonu olmuştu. Neonlaydı. Neon fly'laydı. Küçük normal bir iğne. Dur kanki. Matematik. King bir güzel ama olmaz. Arkadaşlar biliyorsunuz Monkey oyun Ninja Monkey çok doğru yapılan bir monkey'di. Ama şu an yok. Gördüğünüz gibi VIP geldi. Arkadaşlar Ninja Monkey'iniz fly değil mi? O zaman bakın. Fly yapılmıyor değil mi? O zaman böyle gidebilirsiniz. Ne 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 ne. Petinizle uçarak baby olup Arkadaşlar ama bir sorun var. Böyle olmuyor. Çünkü bir de değerli çok ama olmuyor. Bu çünkü en az normal Golden Unicorn. En az. Aa, monkey. Ama bende ninja var. Uya, ninja monkey. Oo, güzel teklif. Ama vermiyor. Wolf. Bakayım ne o dedi. Bin kanka. Okey, uçma şeyi. Hadi uçacağız. Azıcık görev yapayım. Arkadaşlar Monkey'min dansları en son back almıştım. Arkadaşlar altın elmayı bilmeyen var mı? Altın elma nerede onu da hatırlamayanlar için gösteriyorum. Burada. Monkey de yiyebilir. Her şeyi yiyebilir. Bütün petlerinize verirseniz ya da çocuklarınıza oyundaki baby'lere yediklerinde onlar da direkt hastane görevleri bitiyor. Benim bir de şunu vereyim. Dur lan. Hayır. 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 <laughs> Sandviç trade diyecektim. <laughs> Pizza trade desem gelir mi? <laughs> Arkadaşlar en az 10 dakika. Dun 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 dun. Bonray. Stop. Uçalım mı? Right. In. Bito. Ah ayağım. Ayağımı kırdım. <laughs> Au.
Miau. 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 MY mi? Arkadaşlar MY ne demek söyler misiniz? Yorumlarda. Cidden mi? Olmaz ki. Ben vermem. Ben Atfırlarla Turtle. Oldu kanka. Please yapma. Arkadaşlar bu benim arkadaşım. Heh, bedava verdim. He he. Şimdi ben evet diyeyim. He. Evet diyeyim de onlar bedava olsun. Ben de Turtle isterim. Turtle. Turtle, turtle, turtle. Fly turtle. Hayallerimin de hayali. Fly light turtle. Ya. Bedava vereyim mi? Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Nisa, Nisa ne oldu Nisa? Lisa mı? Nisa olacak o karşım. Zaki Zaki Zaki. Kanka önce bunlar. <gasps> Fly Light King B. No. <laughs> Yes da. Yes değil mi? Adına.